Öncelikle gelen kanal düzeni ile neden video atamadığımın hakkında konuşacağım. Şimdi normalde ben kanalımı Rocket League kanalı yapacaktım. Ancak Rocket League kanalı olamadım maalesef. Çünkü Rocket League kanalı olmak için böyle air dribble falan iyi hareketleri bilmek gerekiyor birazcık. Bundan dolayı ben de artık normal eskisi gibi uzun videolar çekeyim dedim. Ancak artık O B S falan bilgisayardan oynadığım için daha kaliteli videolarım olacak. Gelen kanal düzeninde haftada, daha doğrusu günde, bugün pek olmadı da bazı günler şey olacak. Tam üç beş video falan gelecek. Ondan dolayı bayağı bir video atmaya çalışacağım artık. Ve gelen kanal düzeni böyle bir şeydi. Uzun videolar ise haftada iki üç falan olabilir belki de. Bu hafta hiç gelmeyecek çünkü birazcık şey yapacağım böyle O B S'ten kanal düzenlemeleri, yeni böyle şu şey cat vardı ya bir tane. Bongo Cat, heh. Ha işte onu falan kurarım belki de. Öyle öyle şeyler kuracağım. Sonraki haftaya başlayacağım bu kanal düzeniyle. Aslında bu hafta shorts konusunda bayağı bir attım. Dün bilirsiniz. Bilirsiniz zaten shorts'ta bayağı bir videom var. Artık böyle The Best Butterfly Knife o, o tür videoları çekeceğim. Çünkü onlar bayağı bir görüntülenme alıyor. Ve ayrıca iyi de abone kazandırıyor. Sonrasında neden video atmadığım hakkında konuşalım birazcık. Neden video atmıyorum? Arkadaşlarım var. Arkadaşlarım hep video atmaya başladığım an falan beni arıyorlar. Oyun oynayak mı diyorlar. Ben videodayım diyorlar da hmm, diyorum da beraber çekelim falan diyorlar. Tabii böyle demiyorlar. Bir aralar diyordu benim bir arkadaşım. Ondan dolayı hiç çekemiyordum. Artık yani bayağı bir çekebilirim. Artık geri döndü. Hani bir aralar beş yüze kadar çok dört beş günde ulaşmıştım böyle. beş yüz yetmiş. Bu arada kanal açıklamama en son şey yazmıştım da Country Ball videoları çekerken altı yüz abonede film tadında animasyon gelecek yazmıştım. O sözümü hala unutmadım yalnız. Söz sözdür. Ben sözümü tutarım. Hmm.
Zaten arada çok nadiren haftada bir ya daha e, iki haftada bir falan şey yaparım yani artık video e, şey animasyon videosu atarım artık. Bu kadardı. Hadi görüşürüz.